Senden nefret edildiğini duydum.
Bugün rolleri mi değiştirdik?
Ya normaliz bugün, akıyoruz. Aa, kameramız varmış.
Nereden çıkıverdi bir anda?
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün
Bugün Urla'dayız. Aynı anda bugün Urla'dayız.
aynı anda. Bugün Urla'dayız. Ama yeter.
Konuşta
Urla'da gezeceğiz. Sadece yemek yemeyeceğiz. Bir iki yerlere bakacağız falan. Öyle bir vlog yapalım dedik. Urla rehberi. Ne düşünüyorsun?
tarzında. Ya Urla'ya rehber çekecek kadar yetkin olmasak da bir gezdik, gördük.
Ya abi biz kendi çapımızda.
Baktık kendi çapımızda bir rehber olsun.
O zaman şimdi ilk durağımız bir bit pazarı var dedin, antika mantika.
Sanat sokağı mı? Bit pazarını araya atarız. Bit pazarı, sonra da bir sanat sokağı.
Sonra da bir sanat sokağına geçelim.
Tamam.
Bit pazarında görüşürüz. Başar, Urla'dayız ama neredeyiz? Anlat.
Bugün Urla'da eski tamirhane binasında pazar kuruluyor. Pazara geldik.
Ne pazarı?
Hiç bilgim yok. Geçerken gördük.
Bakacağız.
<laughs> Geçerken gördük. Bakacağız içeride incik boncuk var. Bit pazarı havası var biraz içeride.
Bir bakalım.
Kıyafetler falan.
Hadi bir bakalım, gelin.
Bir girelim bakalım, hadi gel bakalım.
Bakalım.
Geç lütfen, lütfen.
Burası bit pazarı gibi bir şey değil mi şimdi?
Pazarı ikinci el ve antika pazarı buranın adı.
Hı hı.
Belediyenin yeri burası.
Evet.
Biz belediye bir miktar para veriyoruz ve burada kalıyoruz.
Böyle anlatırsın abi.
İşte burada antikalar var.
Hı hı.
Günlük ihtiyacı giderebileceğimiz şeyler var. Mesela eski kitaplar var.
Çok güzeller böyle.
Evet, güzel.
Tesbihler var. Bu tesbihler hep doğal taştır.
Kehribar falan mı?
Var, kehribar var, kuka var, uçak camı var, akikler var,
Bir şey gözü vardı.
kaplan gözü var.
Evet.
Önünüzde gördüğünüz antikalar var.
Çok güzeller. Abi çok teşekkürler.
Çok güzel şeyler var.
Buradan görüp gelmek isteyen olursa da öneriyoruz. Eski
Senin isim neydi abi?
Mehmet.
Başar, ben de memnun oldum.
Mehmet abi, Şanlı abi.
Biz de zaten anlattı.
Şeyler de güzel.
Her pazar kuruluyormuş burası.
Abla sana dönerken gelip bakacağım, halledeceğim.
Tamam, aklımdasın ablam.
Yani görüyorsun.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin abla.
Merhaba.
Stand arkadaşı çekmesinde sorun yok değil mi bir video için?
Ay, çekebilirsin.
Yani antikalar falan benim hoşuma gitti.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel.
Bu ne oluyor abi tam set şey için değil mi? Şarap için.
O şarap için.
Türbüşonu var. Çok güzel bu arada.
Çok güzel. İşçilikleri de çok güzel.
Mesela bu set olarak ne kadar abla? 1000 lira. Bu arada çok güzel fiyatta.
Bence de ya. Bir de dediğim gibi çok niş, çok güzel bir şey.
Arkadaki şu set ne içinde abi?
Ablacığım o set çocuk mama seti.
Abi neler yapıyorlar bu arada. Eskiler harbi.
Şöyle mamayı böyle alıyor çocuğun ağzına vermek için. Yani düşmeden eğimli olması
Hafif eğik olmasının sebebi o.
Mesela şimdi yok bu teknolojiler.
kolayca versin diye.
Çok güzel abla şeylerin, ürünleri.
Bunlar şey mi abla?
Ben
Yani antika mı? Çok
antika, büyük bir çoğunluğu antika.
kaç yıl öncesindedir ortalama? 100 yıl önceden.
100 yılı olanlar var.
Düz yoktur o.
Bu mesela 1800'lerin başı.
O zaten direkt gözüme o çarptı.
Bunlar Bavyera fincan olanlar mı?
Bavyera değil, Bavyera bir bölge.
Hı hı, biliyorum.
Mavi böyle.
Onu o şekilde aklınızdan çıkarın.
Sınıflandırmayın yani.
Ha öyle diyorlar ya, hep oradan duydum.
Arkasında damgaları var. O damgalar bunu belirleyen, yaşını belirleyen.
Bunlar hep koleksiyonluk zaten.
Bunlar.
Çok güzel abla.
Tabaklar da çok güzel yalnız.
Majolika daha önce ilk Çin'de yapılmış, üretilmiş.
Hı hı.
Bunlar seramik. Daha sonra bunlar Avrupa'ya geçmiş.
Evet.
İlk olarak da Mallorca adasında, İspanya'nın Mallorca
Hı hı.
Hı hı.
adasında. Oradan da adı Majolika olarak gelmiş. Tamamı el işçiliği 1890 yılında burada ailede yazmış içine.
Abi bu gerçek çok antika yani bu.
1890 yılı.
Aynen.
Bunların hepsini kendin mi topladın peki sen abla?
Kendim topladım.
Ya senin için bu hobi.
Tabii kardeşlerim var, yurt dışına çok sık gidiyorum. Orada gördükçe topladım.
Çok güzel, çok güzel bir hobi edinmişsin. Kendini tebrik ederim.
Abla ayıptır sorması. Buradan görüp de gelen olur. İlgisini çeken olur belki bir koleksiyoner. Bunu şu an almak istesek fiyatı nedir bu ürünün? 3500 lira.
Bu arada abla şimdi hani kayda koymayayım bunu istersen de çok iyi fiyat, ucuz yani fiyatın.
Ya antika bir ürün için kesin.
Tabii yani kimine göre çok pahalı.
130 senelik, 134 senelik hatta bir şey yani.
Tabii kolay değil, bir anı, bir hatıra, bir yaşanmışlık var yani.
O ne ya, çok yaşanmışlık olan bir şey yani.
Kesinlikle.
Bundan sonra üretilmemiş mesela. Bunlara taş tepsi diyorlar.
Ha.
Bir daha üretilmemiş. Elle boyanmış seramik taban bunlar.
Bambaşka hepsi ya. Ya çok dokunmaya bile korkacağım şeyler hepsi. Ay şeyden dolayı yani.
Bir şey yok.
O kadar eskiler ve değerliler ki hepsi şey yaşanmışlık olarak.
Sanki böyle şey gibi değil mi? Dokuna şey yapamıyor insan.
Evet evet hani kıyamıyor insan, anladın mı abla?
Evet.
Çok güzel hepsi. Çok teşekkürler anlattıkları. Ya burası aslında tam bir hani böyle şeylere merakı olan insanlar için.
Çok güzel yani. Hiç yok mu böyle şeylere merak?
Sen önümüze geçer misin? <laughs> Süper olmaz mı?
Sen aynen önümüze geç. Ama arkana dikkat etmen lazım.
Çok arkamızdan çekti de.
Ha. Aa bak.
Yani böyle şeylere merakı olan insanlar için harika. Bak benim yok.
Evet ya bir de beni yanlış anlama bu konuda ama bu biraz paralı insan hobisi gibi geliyor bana.
Ama çok beğendim hepsini. Baba değil bu arada. Fiyatlar inanılmaz ucuz.
Ya fiyatlar ucuz da bu işe bir bütçe ayırabilmen lazım.
Çaktırma da.
O bütçeyi ayıramadığın zaman da
Ha orası öyle. Mesela o abla topla ama senelerce süren bir hobi ki bu.
evet ama zaten semt gereği semt bunu karşılıyor ya.
Urla diyorsun.
Urla kesinlikle karşılıyor yani bunu.
Para var diyorsun ha. Bu da çok... Hop geldim. Bu da şey içini. Ben bu şeyi seviyorum, bu anlayışı.
Neymiş o?
Sürdürülebilirlik.
Evet ya
Çünkü hani bir kıyafetim ben küçüldü mesela, birine veririm ihtiyacı olan. Çünkü sürekli üretiliyor.
kesinlikle. Ömrünü tüketeceksin ürünün.
Aga öyle tabii yani bir ayakkabı yırtılana kadar giyersin, anladın mı?
Bence de. Katılıyorum sana. Ya bir şeyi bir de giymiyorsan bile dediğin gibi birine verirsin, şey yaparsın. Ya o ürünün şeyini doldurması lazım artık.
Evet.
Ömrünü doldurması lazım.
Evet. Abartmayacaksın yani. Şimdi burası bitti. Buradan sonra bir sonraki durağımıza gidiyoruz.
Sanat Sokağı.
Sanat Sokağı. Sanat Sokağı'nda görüşürüz.
Orada görüşürüz o zaman. Hadi bakalım.
Baba Sanat Sokağı'na geliyoruz şimdi. Bu arada burası mı?
Sanat Sokağı'na geldik ya. Girişi burası Malgaca Pazarı. Buraya da girebiliriz.
Sanat Sokağı neresi?
Aşağı doğru süzüleceğiz. Ufaktan birazdan Sanat Sokağı'na gireceğiz. Daha buralar Sanat Sokağı değil.
Şimdi Sanat Sokağı. Bugün yemek yiyeceğiz burada. Her zaman bizim olayımız zaten falan. Yemeği ben şeyde yiyelim diyorum. Duydum. Araştırdım biraz gelmeden önce.
Aziz Allah Celle Celle dersin mesela.
Allah Allah.
Aziz Allah Celle Celle.
Beğendik abi varmış.
Oraya ben daha önce gitmiştim bir kere. Ben gitmedim. Annemler gitmiş.
Haha.
Ortalama yorumlar gelmiş hep yani.
Duralım mı şu an şeyde, konuşmada?
Durduralım mı?
Yok, sesten dolayı diyorum.
Bizi rahatsız etmez kardeşim.
Tamam. Hayır oğlum.
Bizi rahatsız etmez.
Babam bizim siz.
Oğlum bu ülkede ezanları dindiremeyeceksiniz.
Yüksel arkadaşlar geçen videoda WoW videosunda sabit kameranın başındaydı. O zoom in zoom out'taki tüm fokus kaymalarının sebebi.
Hepsini ben yaptım.
Şey yapan adam bu arada. Benim kokteyle mokteyle göz koyan adam. Hatırlıyor musun onu?
Sürekli arkadan kokteylleri hüpleten
Abi biz içiyoruz, yeniyoruz ya. Şöyle şöyle biri bana yapıyor kokteyle.
Oğlum susadık lan. Yemekçi adamız ya.
Kanka susadın da bir dalığı anlatayım yani. Bu arada yine kameranın arkasında Yiğit var. Ona çok teşekkürler bugün bizde olduğu için.
cefakar adam. Şuradan geçelim ablam tamam.
Emekçi adam. Mesela biz çekim yaparken az önce bit pazarındayken Yiğit uğraşıyor, çekiyor falan.
Evet.
Yükseller de kayboldu.
<laughs>
Ama bir şey diyeyim mi? 10 numara deri ceket aldım o.
Çıktık işte bir sonraki durağa gidelim hani bir an önce falan. Arıyoruz. Arda, sen Arda'yı mı aradın orada?
Ben Yüksel'i aradım. Arda açtı telefonu.
Yüksel telefonunu Arda açtı. Yüksel Efendi pazarlık yapıyormuş. Ceket alıyormuş kendine biz çekim yaparken.
Deri ceket aldım.
Alsın, ne diyelim, hakkıdır.
Ceket de giyelim ya, ona da göz koymayalım.
Burası bu arada şeye benzettim burayı.
Çok daha ağır bir ceket.
Ayvalık'a gittin mi hiç?
Gitmedim. Nasip olursa yakında.
İnşallah çok güzel yerdir.
Evet.
Ayvalık'ta Macaron Sokağı diye bir yer var. Ya da Macaron Mahalle, tam emin değilim. Hatta ben makaron sanıyordum adını.
Ben de öyle düşündüm ya.
Evet.
Macaron muymuş?
Çok kızıyorlar bu arada Ayvalıklılar.
Allah Allah.
Makaronlu.
Ayvalıklıların böyle bir hassasiyeti mi varmış?
<laughs> Hassasiyeti var.
Macaron.
Ne makaron mu dedin?
Ha.
Seni diye giriyorlar.
Ha kediye bak.
Bayağı benziyor. Ya zaten Ege'de çoğu yer böyle. Mesela eski Foça. Burası.
Huzurla.
Şakadır mı?
Her şeyin sonuna urla getirmiş urlaların.
Ha, yeni fark ettim.
O şaka.
Yok şaka değildi, yeni öğrendim.
Huzurla, bilmem ne urla.
Şimdi kahveyi en son yemekten sonra içeceğiz ama orası için de mekanların da adını sayalım.
Hı.
Baristokrat yazıyordu internette.
Orası buraya biraz uzak aslında.
Öyle mi?
Ya sanat sokağının biraz daha dışında kalıyor şu an.
Hayır, ben şey diyecektim.
Hı.
Böldüm, özür dilerim.
Yok yok.
Yemekler için kullandığım kaynak şey. Biz Evde Yokuz diye bir site var, biliyor musun? Biliyorsundur, duymuşsundur.
Olabilir. Bilemedim şu an, çıkaramadım.
Biz Evde Yokuz'un Urla rehberi. Çünkü şimdi Urla'da çok şey mekanlar da var.
Ha, bir karı koca geziyordu onlar mı?
Aynen.
Evet.
Urla'da çok iyi mekanlar. Mesela Odurla var abi. Michelin yıldızlı restoran.
He.
Ama şimdi
Odurla ama biraz daha yüksek bütçeli.
biz gezerken kendimize göre gezdiğimiz için ona göre yerler seçtik.
Öğrenci adama gitmeyecek. Aynen.
İşte beğendik abi, demek yiyeceğiz. İrmik Hanım'da. Bak ismini tekte doğru söyledim.
O zor bir şey değil, ondan olabilir.
İrmik Hanım'da tatlı yiyeceğiz. Bir de neydi? Baristokrat.
Bir desini sen yazdın kral. Ben bakacağız.
Bir desi burada.
Bak ne güzelmiş.
Sanat Sokağı bu kadar mı peki Başar? Daha var mı yok?
Bu kadar. Birazdan sonuna geldim.
Bunun olayı ne?
Kanka Kemeraltı gibi bir tane sokak yapmışlar. Çok güzel.
Çarşımsı.
Kafeleri çok güzel. İç tasarımları dizaynları çok güzel.
Peki olay kafe mi yoksa böyle şey işte butikler, cartlar, curtlar var mı?
Yani butikler var. Kıyafet satan yerler var. Şey var. İlk girişte
Burada mı
Mudo var, Mudo. Yani biraz lüks markalar da buraya şey açmış, dükkan açmışlar.
Burada mı takılırsın?
Yok, burada takılmam. Çok gençlere hitap eden bir yer değil burası.
Urla'da nerede takılıyorsun? Urla'da nerede takılıyorsun mesela?
Mesela İskele nispeten daha iyi.
Baba bulamıyoruz işte be.
Yani İskele nispeten daha iyi. İskele olabilir. Bakıyoruz.
Güzel bu arada yani Urla'nın merkezini ilk kez geziyorum.
Şuradan tekrar geçelim.
Özür dilerim. Urla'nın merkezini ilk kez geziyorum ben.
Aha.
Beğendim. Beğendik abi. Ha. Ya şey almışız birer. Oranın yerini biliyor musun?
Neyin?
Bu arada burayı duydum.
Burayı ben de duydum. Gitmedim ama.
Ve inanılmaz övülen bir yer olduğunu duydum.
Olmadı, bakarız bugün. Bakabiliriz. Vaktimize şeyimize bak.
Baba bir şarap tadabiliriz mesela. Değişebilir.
Olabilir.
O zaman buradan biz yemeğe geçelim.
Bence de artık bayağıdır yürüyoruz.
Arada bir şey görürsek açarız.
Yine açarız.
Yemekte görüşmek üzere.
Evet, şimdi geldik. Beğendik abi, Urla'dayız. Yemeklerimizi söyledik. Bunun adı neydi?
Bu çipa horta. Çipo horta ya da.
Çipohorta.
İkisinden biri.
Karışık ot tava.
Bahçe otları evet.
Bahçe otları. Şöyle göstereyim mi?
Daha da yaklaştır istiyorsan. Tamam, okey dedik.
Tamam. Senin önünde ne var?
Hünkar ben de uzun zamandır aşeriyordum.
Evet. Sen uzun zamandır söylüyordun zaten canım senin.
Evet, geçen kebapçıda dedim mesela şöyle alalım.
Evet evet. Tamam, o da tamam.
Tamamdır.
Bir de böyle denemelik bir komposto söyledik.
Şimdi evet. Şimdi buranın olayı şu. Burası Michelin rehberinde.
2024 yılında Michelin rehberine girmiş.
Evet, Urla'nın sanat sokağının girişinde aslında.
Evet.
Fiyatları bunu şimdi hesabı öderken bakacağımız için tam bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama işte bu yanlış hatırlamıyorsam 400 civarı olması lazım. Bu da 200 civarı diye hatırlıyorum. Yazar zaten üstünde. Şimdi bunları deneyeceğiz. Bir deneyelim. Bizim <laughs> olayımız deneyelim.
Bir deneyelim.
Bize afiyet.
Aynen. Önce ben çok sebze seven biri olmayarak.
Ama ben de hiç sevmiyorum. Önce sen onu dene.
Aynen. Sebzeden bir bakalım. Bir etli bir etsiz şeklinde söyledik.
Tamam bir. Bu ne mesela onu bilmiyorum. Enginar'a benziyor bu arada.
Olabilir. Kuvvetle muhtemel.
Uydurmuş da olabilirim.
Çünkü Urla'nın enginarı çok meşhur.
Kuvvetle muhtemel mi?
Kuvvetle muhtemel.
Oh.
Yuvarla bakalım. Muhtemelen böyle yenilmiyordur. Görenler bizi ayıplayacak ama ben de bakıyorum.
Ya güzel. Ya sebzeci değilim. Ama mesela meze olarak çok iyi.
Tam bir zeytinyağlı.
Evet, yemek olarak yemem bunu ama. Meze olarak yerim.
Fresh. Çok hafif. Çok güzel. Tam bir sebze yemeği. Ben sebzeyi sevmiyorum ama yine de çok beğendim.
Bu Girit yemeğiymiş bu arada. Sen Giritli diye hatırlıyorum seni.
Hı. Giritlilik de var.
Yalandan.
Göçmenlik de var. Yalandan hepsinden var. Ben çok beğendim.
Ya şöyle ben de beğendim ama ben şimdi Karadeniz'de büyüdüğüm için biz daha bunlara alıştık.
Bunu sipariş etmezsin ama gelse yersin.
Hayır, ederim ama biz bunu yemek olarak yemeyiz.
Hı.
Bu bizim hani yancı, ara sıcak gibi.
Evet.
Ama okey. Şimdi buna geçelim istersen. Bunu arkada da bekleyen <laughs> arkadaşlar olduğu için.
Ben bunu beğendim. O aynen.
Şöyle vereyim. Kral. Yersin herhalde. Şimdi buna bak. Bu
Görüntü zaten süper. Lütfen ilk hamleyi yapabilirsin sen.
beğendisinden alıyorum. Etiyle beraber.
Beğendik abi şakası. Hemen yuvarla.
Hemen daha az önce kameramızın şarjı bitiyordu.
Tam ben bunu yerken yedim bu arada.
Tam denerken ben de yedim.
Bir daha yiyeceğim ama.
Aynı tepkiyi bir daha veririm onu.
Bir daha yiyeceğim.
Çok beğendim.
Çok güzel. Bak şimdi beğendisinden alıyorum.
Hemen
Beğendik abi. Aynen. İnanılmaz. Yani ben Hünkar Beğendi benim için dünyanın en iyi yemeklerinden biri. Beğendisi çok güzel. Sıcak. Et çok güzel. Et pişmesi falan böyle bir yemek için inanılmaz iyi seviyede.
bence
Puan verirsek yine her zaman gibi buna onumu öyle bir verdim ki.
10 mu diyorsun?
İnanılmaz 10.
Önce dediğin gibi et lif yani böyle dökülüyor. Çatalla şöyle dürtüyorsun eti, et ayrılıyor.
Evet, çok iyi pişmiş yani.
O çok güzel. Aşağıdaki zaten şeyi beğendisi güzel. Çok güzel. Ben de 10 veririm. Zaten et seven biri olarak harika.
Ya mesela bunu o kadar vermek istemiyorum ki şu an oraya.
Niye? Tam bunu vermeye de biliriz oğlum yani.
Çok güzel çünkü. <laughs> Öyle de dedi. Yok yok.
Verince geri alamazsınız.
Onu versek geri alamayız.
Vereceğiz mecbur da. Son olarak hoşafımız var. Onun da tadına bakalım.
Evet, hoşafı da tadım.
Sonra biz yemeğimizi yerken zaten çekmeyeceğiz burayı.
Ama sen bu hoşaftan çok anlamazsın. Ya bir ölüm sessizliği oldu, fark ettin mi?
Tamam kardeşim. Diler diye hatırlıyorum.
Ayva taneleri var içinde. Bak bakalım tadına.
Gayet okey. Şekeri az. Hoşuma gitti. Hiç yok belki de. Bilmiyorum yani.
Ben dedim. Çok böyle şeker şeker tadı yok. Çok güzel doğal bir şeker var.
Ama buna puan vermeyeceğim.
Neden?
Ya bu çünkü yemek değil ya.
Hayırdır canım. Sen ayrıca değerlendirebilirsin tabii ki.
Vereyim mi? Ya bunu hoşaf bazında 10 veririm mesela. Ama masada Yıldız'ın Hünkar Beğendi 10.
Ben de. E tabii.
Bu 8.
Aynı fikirdeyim.
Şeyde Çopa Horta'da 7.
Ama sen sebze yemeği sevmediğin için.
Evet.
Şimdi onu sadece kendi başına değerlendirdiğinde o da çok güzel, çok lezzetliydi.
Bir meze olarak 10.
Ha mesela.
Yemek olarak 7.
Sen daha etçi bir insan olduğun için ben de gelsem onu sipariş etmezdim.
Sen ne veriyorsun?
Neden? Çünkü ben de etçiyim. Ama etli olan direkt 10 yani. Ve gelip de yenilebilir.
Sen ne veriyorsun toplam?
Fiyat performans olarak.
10 verdin Hünkar Beğendi'ye.
Bütün masaya mı?
Hayır, sırayla hepsini ver. Hatta koyalım, üstünde de çıkar puanlarını. Şöyle bir alayım 2 dakika. Vereceğim geri.
Kral bak. <laughs> Kaşığında kalmış eti adamın. Onu yeseydin.
Kameramana yedirecektim, istemedi ya.
Şöyle 10 dedim. 8 dedim. 7 dedim.
Ya biraz belki şey gelecek, abartı gelecek ama ben üçüne de 10 veririm. Kendi kategorilerinin çok iyileri.
Masa olarak ver sırayla. Ben hepsine 10 veririm ben de kendi kategorilerimde.
10 verdim.
10 verdim.
Hoşafa kendi 10 verdim. Masaya hepsine 10 veririm ya. Bu da çok lezzetli çünkü tam bir zeytinyağlı. Biraz buraya geldiğinde ne yemek istediğine bağlı. Belki çok hafif zeytinyağlı güzel bir şey yemek istiyorsan bunu da söyler ve yerim.
Evet, bunu yerim. Tamam. O zaman biz bunları yiyelim.
Anladın mı? Biz bunları yiyelim. Sonraki durağımızda yine görüşürüz.
Görüşmek üzere. Yemek inanılmaz ya.
Çok güzel, çok lezzetli. Ben de çok beğendim.
Şunu al. Şimdi burada çalışan abilerimizden biri bize tatlı ikram etti. Sağ olsun. Biri Girit böreğiymiş. İçine lor peyniri, şerbetli, baklava hamuruyla yapılıyor. Bu da kalbura bastı. Klasik kalbura bastı. Urla'nın şey bir tatlı yiyeceğiz.
Evet.
Tekrar teşekkür ederiz mekana ve abimize. Bakalım.
Bir tadına bakalım.
Kalbura bastı ile başlayalım ben. Biraz sert.
Ben çok severim bu arada.
Ben Girit böreğinde daha çok varım. O yüzden bununla başladım.
Öyle mi? Hadi bakalım. Of.
Şöyle bir çatala attın zaten geldi. Allah dağılıyor. Ben ilkinde alamadım. Mındar ettim tatlıyı, mındar ettim. Alamadım oğlum. Çok güzel ama çok hoşuma gitti.
Benim hareketlere gülüyor ya.
Senin hareketlerin mi gülüyor?
Sana böyle yaptım ya alamayınca.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Eşek dedin ya az önce bana, ona sayarsın kardeşim.
Eşek alenen demedim de.
Kalbura bastı. Benim çok bayıldığım bir tat değil ama güzel.
Ben şöyle bir büyük alayım.
Ben hemen diğerine geçeceğim ya bu arada. Bekleyesim yok.
Kalbura benim çok bayıldığım bir tatlı ve güzel. Çok güzel bir tatlı ya.
Ya, yorum budur ama ya.
Hı. Nasıl ben de bunda yokum yani.
Bu şimdi Yiğit benim hemşerimdir, Fındıklı.
Benim damak tadım uyacağını hiç zannetmiyorum.
Laz böreğini sen biliyorsun evet. Kafa salladım. Muhteşem bir şey. Hani baklava hamuru muhallebili büyük baklava.
Hı.
Muhallebili büyük baklava.
Onu yuvarla bakalım. Zoomla hatta ağzına zoomlasın kamera.
Yapmasın.
Afiyet olsun yarası. Sen iptal. Sen bir 5 saniye yoksun. Ben de tadına bakayım ya. Bu çok çok methetti, çok övdü. Zaten içinde lor peyniri de var.
İnanılmaz iyi.
Tatlıya çok yakışır bu arada lor peyniri.
Bizim Laz böreğinden iyi biliyor musun?
Bir şey diyeyim mi? Bütün ön yargılarımı kırdı.
Çok iyi. Çok iyi.
Bu da çok güzelmiş evet.
Hemen puanlayalım mı?
Benim puanım belli.
10'a 9. 10'a 8.
10'a 10.
10'a 8. 10'a 8 benim.
Benim 10'a 10.
18. Sen 10. 10.
Benden her şey tam puan aldı bugün. Ve mübalağasız yani abartısız.
E tabi yalana gerek yok.
10'a 10 bu her şey. Lezzetli, keyifli bir yer.
Şimdi burada tatlı ikramı için yeniden kayda girdik. Bir sonraki durağımızda bu sefer gerçekten görüşmek üzere.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi İrmik Hanım'dayız tatlı için. Buraya önerdiklerini duydum internetten. Geldik.
Derin araştırmaların sonucu.
Deneyeceğiz. 240'ar falan fiyatları.
Ekleriz yine ya. Fiyat söylemeyelim.
Aynen yazacağız.
Zaten çıkar editte.
Bu yaban mersin cheesecake, bu da vişneli brownie.
Aynen. Vişne brownie zaten çok güzel görünüyor. Hatta bak şu açıdan göstereyim.
Ama bundan önce ondan başlayalım. Sıcak ya.
Şuradaki sıcak sıcak. Aynen. Buradan başlayalım.
Bunu bir alalım şöyle.
Kanka şöyle giriyorum ben.
Dur gösterelim istiyorsan biraz da.
Kral. Bak ben sana kralını göstereceğim bak şimdi.
Tamam.
Hazır mısın?
Ha bak. Akışkan, suflemsi bir brownie diyebilir miyiz? Vişne de alayım.
Yorumlarım birazdan.
Vişne de alayım.
Bu ne biliyor musun? İçi full sufle gibi, üstü çıtırlı, şeyli.
Suflovni.
İçi full sufle gibi çok güzel. İçine hafif ekşilik katmış. Klasik güzel bir brownie.
Puanı bununla beraber verelim.
Beraber verelim. Yani bu şöyle diyeyim sana.
Bir çatal daha. Tadını anlamak için bakıyorum.
Aynen ben de bir tane daha yuvarlayacağım şimdi. Sana şöyle diyeyim. Güzel, keyifli, akışkan bir brownie.
Okey bence de. Gayet.
Hı.
Söyleyeyim, çok ekstra bir özelliği var mı?
Yok. Brownie. İyi bir brownie.
İyi bir brownie.
Bunu böyle önüne koyalım arkadaşımızın.
Şunu koyalım. Bunu aynı çatalla yiyelim.
Aynı çatalla girelim ya.
Bunun süslemesi çok güzelmiş bu arada.
Evet, yaban mersinler ışık duruyor. Bir de hani şekli falan da çok tatlı yani.
Değil mi? Şeklen de bir tatlı duruyor.
Şunu şöyle.
Gir bakalım oradan.
Oo.
Allah.
Fazla parçalanabilen mi?
Kral yapıştır onu. Ben de şöyle.
İyi bir cheesecake bu da.
Bu da iyi bir cheesecake.
Harbi öyle. Düz Abdülbasit adam.
Bizim yorumlar.
Yanlış mı dedim?
Şeyi çok beğendim, söyleyeyim.
Yaban mersinli.
Genelde o vişnede de böğürtlen değil pardon, yaban mersinde de meyveler genelde bayat olur. Burada tazecik. O çok hoşuma gitti.
Evet ve o soğukluğu, ekşiliği çok yakışmış.
Aynen, yani bayat meyve yemek istemiyorum ben tatlıda. Bu tazecik çok hoşuma gitti.
Ama bence buna ben yaban mersin sufle demem, yaban mersin cheesecake demem. Yaban mersin süsleme cheesecake demem çünkü altı düz cheesecake.
Sen şey mi bekliyordun? İçinde de yaban mersini.
İçinde de var diye sanıyordum. Puanlarımızı verelim hemen burada da kısa kısa. Zaten çok hani kalabalık bir yerdeyiz. Brownie'ye önümüze koyalım yine yazılması için.
Evet, önümüze alalım.
Brownie'ye ben 8.5'tan 9 verdim. İyi bir brownie.
Ben de 8 verdim bro.
Buna ya da evet ben de buna 8 buna 9 veriyorum.
Buna 8, buna 9. Bu süslemesi ve görüntüsünden kazanıyor.
Bu tatlı ya, güzel, hoşuma gitti. Çok şekerli falan da değil.
Aynen, bu düz, güzel, lezzetli bir brownie. Fiyat açısından biraz tabii
Bir şey daha vardı da onun da tadına bakarız diye düşündüm de yok.
yok yok onu sonra.
Artık yok.
<laughs> Aynen artık yok.
Artık yok.
Neyine bakacağım bunun tadına?
Boş ver hoş.
Şeyi belirtmek lazım. Tabii mekan Urla'da, Sanat Sokağı'nın göbeğinde.
Evet.
Hani kirası zartı zurtu derken tabii bir maliyet çıkıyor ortaya. Fiyat bana bir tık yüksek geldi. Bir çık, bir çıtır. Ama lezzet güzel. Yani ne taraftan değerlendirdiğine bağlı biraz.
Ya fiyat konusunda bu arada güldüğüm için kusura bakma.
Öğrenciysen.
Fiyat konusunda dediklerinin sonuna kadar katılıyorum ama ekonomist tavırlarım beni bağırttı.
Evet, şimdi gerçekçi olmak lazım. Burada dükkan açmak maliyeti cartı curtu.
Az önce konuşuyorduk.
Aynen ama yani güzel, lezzetli.
Yani 8-9 verdik.
Urla'ya ailenle gezmeye geldiğinde oturup tatlı yiyebileceğin. Ya zaten bu maliyeti gözden çıkarmışsın.
Tabii kız arkadaşına gelirsin falan. Yani.
Öğrenci adam yeri.
Şimdilik yemekler bu kadar. Görüşmek üzere.